Ben neredesin? Hadi bizi buradan kurtar. Ah, yetiştim yetiştim bir baba geliyorum. Bu heksin yaratıkları beni az kalsın bu kesikten aşağı düşürüyordu. Uzay boşluğuna düşüyordum hemen geliyorum bekleyin. Ah, saati artık kullanabilirim. Tamamdır tamamdır. Şimdi saat beni de bak bir önceki verdiğin uzaylı gri maddeydi. Hiçbir şey yapamadım. Etrafta sadece ışık taşları vardı ve ona ışık attım sadece. Şimdi şimdi bana doğru düzgün uzaylı vermenin zamanı geldi o Hadi bakalım şimdi kahramanlık zamanı. <laughs> çok az kaldı, çok az kaldı. Benim gücüm sınırsız ama senin gücün bitiyor kızım. Ne oldu ki? Ne oldu ki kız? Çal çekil önümden çekil Senin büyük gücün yok Ve senden büyük gücü alamam Benim hedefim kuzenin güven! Çekil aradaki ak tarafı bozuyorsun <laughs> Bakın o kadar parmağınıza değmedi gördünüz mü? Ekse bir tane pompon tüfek bir yok oldu parçalar ayrıldı. Gördünüz mü sizi kurtardım. Ya ne demezsin ne demezsin yanımda o fotoğraf makinesini getirmeseydim seni onu geliştiremezdim ve buradan kurtulamazdık az kalsın ölüyorduk ben. Maalesef kuzenine katılmak zorundayım ben şu sıralar çok fazla yanlış uzaylı seçimi yapıyorsun ve bunun farkındayız. Azmut'la konuştum. Ve Azmut da bu durumu iyi gelebilecek şeyin uzaylı okulu olduğunu söyledi. Ne? O olmaz. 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 Büyük baba olmaz ya. Büyük baba olmaz ya. Yaz tatilindeyiz lütfen. Gönderme beni okula. Yapacak hiçbir şey yok. Eğer bu Omnitrix'i taşıyorsan kullanmasını öğrenmelisin. Ha? Gördün mü ben işte? ha Böyle dersini alırsın. Güven sen de gideceksin uzaylı okuluna. kişilerimi, güçlerimi, anodite formumu. Hem kuzenine göz kulak olman hem de yeteneklerini daha iyi şekilde kullanabilmen için gönderiyorum seni de. Of başımın belasısın be. Büyük babam kuzenim bana göz kulak olmasına ihtiyacım yok. Ben kendi başıma giderim gelmesin bu. Aman iyi be ben de gelmeye çok meraklı değildim zaten. Kavgayı kesin. Hadi gidiyoruz şimdi. Büyük baba burası mı? Evet çocuklar burası. Bakıp bu da bütünürüz. Sizler sanırım birazcık erken gelmişsiniz. Çünkü okul geçirmesine daha bir hafta var. Ne? Nasıl? Galaksiler arasında trafik oluşmuş ve bir güneş patlaması sonucu uzay tozları her tarafı kaplamış. O da uzayda kargaşaya sebep olmuş. O yüzden öğrencilerimiz geç kalacaklar. Ama sizi içeride birisi daha bekliyor. O da erken geldi. Hadi içeri girelim. Ah tamamdır hadi içeri girelim o zaman. Oha bu, bu nasıl bir kapı? özelliklerin ne yapacağı belli olmuyor. Günde 30-40 kere kapı kırılıyor. O yüzden çelik korumalı kapı yaptırdık. Hadi içeri girelim. Vay kocaman bir okul. Ah içeri girelim. Aha, müdür beni bekliyor. ah bana anlattı. Seni neden buraya yazdırması gerektiğini neden ihtiyaç olduğunu o yüzden ben de uzaylıların daha iyi kullanman için ve hangi uzaylının hangi durumda ihtiyacı olduğunu anlaman için o mizikse bir bariyer koydum. Ne? Nasıl yani? Aaa! Ne oluyor? Ne oluyor? Mizikse de ne oluyor? Büyük baba! Nasıl yani? İstediğim zaman istediğim uzaya dönüşemeyecek miyim? Bunu ben seçemeyecek miyim? Hayır hayır öğretmenlerin izniyle öğretmenlerin o derste hangi uzaylıların işe yarayacağını düşünürse onu kilidini açıp ona dönüşmene izin verecekler. A ama hayır olmaz büyük baba ya bunu dememiştin bana. Bu senin için önemli son olayda da görüleceği gibi büyük dünyasında güncellemeye dönüştüm ben. Bu büyük bir hataydı. Ama ama yine de günü kurtardım sizleri kurtardım. Evet çantamdan düşen kamerayla birlikte o kamerayı getirmeseydim acaba neyi güncelleyip neyi son teknoloji hale getirip karşımızdaki hexle savaşacaktı? Of sen sus kızan ya büyük baba. Aa, hadi bakalım daha fazla söylenmeni istemiyorum. Uzaylıları çok iyi kullanacaksın ve dünyaya çok iyi bir kahraman olacaksın. Max hadi gidelim artık. Seninle yapmam gereken bir iki iş var. Tamamdır Azbut çocuklar. Hadi görüşürüz size. iyi ama iyi bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Umarım başarılı olsunuz. Beni buraya getirtirmeyin tamam mı? Ve en önemlisi başınızı belaya sokmayın. Özellikle ben, sen, kıvan göz kulak ol ona. Tamam büyük baba merak etme. Of onun göz kulak olmasına ihtiyacım yok ya. Allah Allah. <laughs> ee, ben şu tavuğu alayım. Şu anlık yeterlidir. Kolay gelsin. Şimdi gidelim. Şununla oynayıp durma. Ben bozacaksın yine. Dur ya yapacağım yapacağım şu bariyeri açmanın bir yolu olmalı. Of Asmut of. Bekle şimdi kodlarla giriş yapacağım. Şöyle küçük bir uzaylıya bile dönüşemiyorum ya. Hadi hadi. Oha. Sizler benden ısınsın güzel olmalısınız. Sen benden ısın sen de güzel olmalısın. Dinlisin, dinlisin. Sizin geleceğinizi duyduğum için bir ay önceden geldim. Sonra kandırıldığımı düşündüm ama. Kaçım. Merhaba. İsterseniz gelin size okulu gezdireyim. Bir aydır tek başıma dolaşıyorum. Ha, hadi gidelim o zaman gezelim. Benim yemeklerim bitmedi. Siz gezin ben size daha sonra katılırım. O zaman yani. Hatta hatta benim benim aynı benim gibi bana benzeyen bir uzaylıya dönüşür müsün sonuçta? Bu saatte her uzaylının DNA'sı olmalı değil mi? O zaman benim DNA'ma da dönüşebilirsin. Ee, senin senin ırkın ne? Ben senin hiç sana benzeyen bir uzaylıya dönüşmedim. Senin farkın ne insanlarda? Yani uçabiliyor musun? Özel gücün ne? Aa, biz aslında insanların çok çok uzaktan kuzeniyiz. Başka dünyaya gitmiş kuzeniyiz. Sadece ten rengimiz değişik. Belki Azmut o yüzden eklememiş olabilir. Ama neyse boşver Hadi uzaylıya dönün. Aa, ama ben... Ben uzaylıya dönüşemem yapamam. Azmut saatime bariyer kurdu. Onu aşamadığım için dönüşemiyor. Ne? Nasıl yani? Uzaylılar var ve dönüşemiyorsun. Peki, peki neden bunu yaptılar sana? Çünkü uzaylı seçimim iyi değilmiş. Nerede ne uzaylı seçmem gerektiğini bilmiyormuşum ve burada bütün uzaylılar güçlerini öğrenip ona göre uzaylı seçecekmişim o yüzden. Aa bu büyük bir haksızlık. Bu haksızlığı giderelim mi? Hadi o bari yerde ufak bir delik açıp uzaylıya dönüşmeni sağlayalım mı? Ne? Bunu yapabilir miyiz gerçekten? laboratuvar sınıfımız var ve bomboş kimse yok ve bir sürü bilgisayar var bence sadece küçük bir hack yapabiliriz e, ne duruyorsun zaman hadi gidelim e, peki bunu nasıl açacağız sen bana bırak müdürün 30-40 kere girişini gördüm kapı 22447 yönetici girişi açıl aha açıldı hadi girelim aha, aha girelim Arkadaşlar vallahi aç yapmaya başladık. Kocaman bilgisayar var. Bunu da birlikte hackleyeceğiz Omnitix mi? Hackleyelim mi? Ne diyorsunuz? Ekle diyorsanız Şu an beğen tuşuna basın ve yorumlara bir yazın arkadaşlar. Hackleme hayır. Uzaylılara erişme Diyorsanız arkadaşlar. Yorumlara iki yazın. Hadi bakalım. Üç saniyeniz var. Tam ekrandan çıkın ve dediklerimi yapın arkadaşlar. Tercihinizi yapın. Bekliyorum. Ana burası çok iyi. Vay be ne yapıyorsun Açu? Şimdi bitecek işi bekle. Kızım sen ne yapıyorsun? Kısa süreli de ekleyeceğiz. Ay tamam hadi bakalım. Arkadaşlar sizi cevapladınız mı sordum soruyu? Aa, hadi bakalım çok heyecanlıyım. Hazır mısın? Hazırım sen ne yapıyorsun? Ay, ayarlıyorum ayarlıyorum. Ay, tamam o zaman. 3, 2, 1. Koyma koy bakalım saatini. Tamam. Aa koydum. Açtım. Ha? <laughs> Pikachu alıyor alıyor. Bitti ya bir bitti. Şimdi uzaylıya dönüşmeye çalış. Ha? Tamam o zaman insana zor. Sana zor İşte bu. Hop gel bakalım. Ha, dönüştürdüm yapabildim inanmıyorum. Gerçekten insana zor. Aynen öyle. İstersen şu arkadaki şeyi kaldırayım mı yoksa kaldırmayayım mı ne diyorsun? Hop yakalayayım ya da senin ne diyorsun? İnanılmaz çok. Ha? Ha? Ne oluyor? Ha? Ne oldu be? Hayır i̇nanılmaz şimdi de güncellemeye dönüştün inanılmaz. E, i̇yi de ben dönüşmek istemedim ki. Ne oluyor be? Ha, kimse görmez. Görmemeniz ne işte? Oh, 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 Açıyorum. Bir daha bu işlerle uğraşmayalım. Optik sinirini de kaybetmek istemiyorum. Bunu kimse görmesin ve duymasın. Tamam mı aramızda? E, tamam tamam Bay Tenis'im. Hadi gidelim gel gel. Takip et beni bir an önce gidelim. Kapıyı da kapat. Oh, tamam Hadi gidelim az kalsın. Bay Tenis'ini yok ediyordu. yanında. Kurtuldum. Kur. Hayır. Hayır. Tekrardan o yarım torbuma dönüştü. Normal güncellemelerden de daha alttayım. Sen bir an önce kendimi eski kırmızı halime doldurmam gerek bantarısın. Bunu sen yaptın. Senden intikamımı alacağım.